Evet arkadaşlar, ben MasterX. Bugün sizlerle yine Fortnite oynuyoruz. Toprak e, yok yanımda. E, şuraya yani Leke Liman'a yine atlayacağız ve arkadaşlar bildiğiniz kadarıyla ben bir tane video çekmiştim. Orada bir tane böyle balyoz lama diye bir tane lama aldım. Ya gördünüz iki bin, e, iki bin yüz, iki bin yüz elli papelim vardı. Gerisiyle de sır düştü diye bir tane dans aldım arkadaşlar. Ve girdik şu an hatta. Bu arada portal şeyini de aldım. Ne de bu portal kapısı mı ne? Savaş biletinden geliyor. Ve bir sonraki kademem Azion, Tamayon, Zintos mu, Mintos mu ne? Şimdi şöyle iniyoruz. Abone e, ve abone olup like atarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar lütfen artık videomuza hiç abone, hiç like gelmiyor lütfen. Kimse abone de olmuyor lütfen. Yani abone olmayacaksanız yani lütfen abone olun. Yani sizin kanalınız varsa bir kişi size abone olmuyorsa yani üzülmez misiniz? Üzülürsünüz valla. Lan seni ben yapacağım. Şuradan ben birazcık hemen demir toplayayım. Ama hepsini kırmayacağım. Ee, şu kadar yeter zaten. Bir vuruşta kırılır. Lan! İşte bunun için birazcık fazla topladım. Şimdi yanlış manlış koyarsam. Oy, su bayağı iyi oldu. Ya yapma be. Ya. Şunu ver. Ne oluyor ya? Ben şunları da hemen içeyim. İç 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 iç. Aa, lamada yerken de çok güzel içiyormuş. Ağzı içine giriyor kavanozun. Bunda oy! Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Ne diyordum? Aa, bu koku yaymış. Ben bunu şey zannettim. Ee, ben bunu e, İlker Alev yayı zannettim. Koku yayıymış. Aga be.
Piyade tüfeği de kaç tane kalkan iksiri? Toplamda şu anda dört tane oldu. İki tanesini içtim. İki tanesini buldum. Ama yalnız hiç güzel bir silah yok. Gel bakayım sen ne satıyorsun? Oy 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 oy. Vallahi çok iyi. Buraya da kimse gelmemiş. Yani gelmiş de burayı hiç gezmemiş. Yani burası en önemli yerlerden bir, bir tanesi. Şuradan ben çıkarım kardeşim. Adam yok, bir şey yok. Şöyle ben gidelim. Hmm, şunu da bir açalım. Sen ciddi misin? Oğlum bu ne güzel bir loot. Vallahi efsane. Yani ben böyle loot zor yapıyorum. Bir de perek, bir de şeyde, yani lekeli limanda. Şuradan çıkalım. İyi iyi. Oğlum kaç oldu ya? Beş oldu. Ve alanı da buraya verdi. Abi bu çok nadir şeyler. Abi neden hiçbirisinde gizli bir geçit yok ya? Ben şöyle gizli geçit bulmak istiyorum. Hayatımda çünkü bir kere buldum. Eskiden ben öyle bir şey olduğunu gerçekten bilmiyorum. Açıkçası. Sandıkçık gel sen bir bakayım. Güzel sandıkçık. Hadi gel babacığım. Altı. Altı tane e, kalkan iksiri. Hem de büyük boydan. Şunlardan var mı? Lan kaçma. Şşt, gel.
Anne.
Dındın.
Çık.
Çan.
Ha.
Çan bütün gün oradaydın değil mi?
Aha. Anne ben her gün böyle, yani her gün gitsem, ben evde tek başıma kalsam.
Neden?
Güzelmiş, derslere de hiç neredeyse hiçbirine girmedim.
Tamam.
Ya Türkçe derslerine girmedim. Yani sadece bir gün anne iki ders girdim. Ya. Ya.
Ha?
Ya.
Oo, süper valla. İyiymiş değil mi öyle?
Çok iyi vallahi. Ya unutmuşsun neyse. Harbiden unut. Adama bir fırsat bile veremeden öldü.
Şimdi Çanoş, iki tane telefon görüşmesi yapacağım. Sen de artık kapat. Hadi dışarı çıkalım.
Dur dur şu maçı bir... Anne!
Ha?
Ben video çekiyordum.
Özür.
Ya anne ya. Ee, arkadaşlar şimdi ben evde tek başımaydım. Annem geldi ve ben video çektiğimi unuttum. Yani nasıl unutabilirim? Bilmiyorum yani, annemin sesi geldiyse özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Ben yani nasıl unuttum abi? Yani şu anlıkta annem geldi yani. İlk defa evde yalnız kaldım çünkü. Gerçekten özür dilerim. Devam ediyorum. Abi ya. Bayağı iyi görüntü olmadı mı? Ben bunu ilk defa kırıyorum yani. Öyle şeyleri ilk defa gördüm. Şunun içinden sandık malzeme çıkıyor sandık. Şuna bir kullanalım. Kır kır kır. Ben şuradaki lama seti bayağı iyi. Yani bayağı bayağı iyi. Ne satıyorsun? Ee, evet ben... Ya neden ya? Onu avlayınca aslında iyi olur. Ya bir güzel şey çıkmadı.
Dur şimdi şöyle atlayacağız. Hop hop. Aman şunu şöyle. Oy. Ulan mekanik yay bulursak çok güzel olur aslında. Şimdi Allah bilir o nerededir. Onun süresi de mi var? Abi yani yirmi bir oyuncu var. Ben nereden bilebilirim? Ve map açılmıyor ya. Yine o bug oldu. Bazen de map açılmıyor. Öyle sıkıntılar olabiliyor. Hiçbir şey de çıkmadı. En azından tek yiyorsunlar. Yoksa hiç uğraşmaz. Bence lootumuz bayağı iyi yani. Ya ben neden böyle bir tane mallık yaptım? Nasıl yapıyorum da yani. Aa sonra da drop iniyor. Hızlıca in sen bir bakayım. Sen. Ya ama bırak ya.
Vallahi iyi oynadı. Ne diyeyim. Neyse arkadaşlar, bu maçımız da böyleydi. Zaten ben şey olarak gösterdim. Yani o kıyafeti tanıtım olarak gösterdim. O zaman kendinize iyi bakın. Dur şunu dansı da bir göstereyim. İşte böyle bir tane dans. Ve şunu almam çok az kaldı. O zaman görüşürüz.